Merhaba canlarım, hoş geldiniz. Boğa burcu. Bakalım sizde neler var. Hazırsanız başlayalım. Bir yeni kahve falı. Haydi açalım canım. Niyetlerinizi tuttuysanız neyse haliniz çıksın falınız diyelim. Evet, aslında burada kocaman bir sıfır etkisi görünüyor alt tabakta. Hemen sıfır etkisi baştan başlanacak birçok şeyi söyler. Yani tekrardan başlayarak birçok işini yolunda götürebileceksin. Bunu söyleyeyim. Hemen şuraya geldiğimde bir kişiyle aranızda öyle titreşimler, etkileşimler başlıyor ki. Bir yerden haber almak, bir kişiyle konuşmak, e, aramızda bağlantı bitti, aramızda her şey e, ya soğuk bir enerji. Belki de bir yerden bir şey bekliyorsun. Bir para işi. Buradan böyle bir kıpırdanma, bir hareketlenme, belki bir şey alıp satacaksın. İşte e, bununla ilgili güzel etkileşim süreçleri başlamış. Evet, burada bir kocaman Ç, R, A harfi olan biriyle konuşuyorsun. Yine şöyle bir şey var. Bir orak çıktı. Ya ektiğini biçme zamanı gelmiş. Neye emek verdiysen o konuda artık ektiklerini biçiyorsun. Orağa da benziyor bir Ç harfine de buradaki harf. Bakıyoruz canım benim. Şurada da hemen bir tarak var. Ee, tarak aslında bir şeyin sıklaşacağını söylüyor. Yani bir yere gidip gelecek olabilirsin. Ee, bunun hızının artması ee, ya da işte e, hızlandıracağınız bir şeyden bahsediyor. Aynı zamanda titiz, temiz davranarak birçok konunu e, istikrarını da sağlayarak başarıya götürebileceksin. Çember içerisine alınan iki tane şey var canım burada. Niyetin. Korunmalı bir niyet. Halen sadık kaldığın bir niyetin var. Burada bakın bir karışık e, durum, bir alma verme dengesi, belki de herhangi bir konuda sıkıntı yaratılmış olabilir sana. Çözülüyor diyelim. Elinde zaten şurada bir düğümlü ipler var. Oturmuş tek başına bir ağacın altına bunları teker teker çözüyorsun. Çözme var bak. Yavaş yavaş her şey çözülüyor. Düğümler çözülüyor. Demek ki net bir kafa, net bir kalple olacak bir sürü şey var. Yani gerek sizden gerek karşı taraflı bir şeyden. Ağaç aileyi sembolize eder. Aileden birini affedecek olabilirsin. Bu şekilde de hani affetmek rahatlamaktır ya, eşittir rahatlamak. Affedip rahatlayacak olabilirsin. Ağaç aile bütünlüğü demek.
Ondan sonra canım benim. Onu ver canım benim. Onu açma. Ver anneciğim. Kusura bakmayın canlarım. Evet. Şimdi e, şurada ben ağacımı yorumluyordum. Ağaç iki üç seneden beri yaptığın bir e, olay. Uzamış gitmiş olayın. E, ve bundan dolayı hani birazcık sıkıntı yaşıyor olabilirsin. Yani artık şuradan bir sonuç gelsin. Net şeyler e, gelsin. Artık e, karar gelsin. Belki hukuksal bir süreç. E, dolambaçlı işin bitiyor inşallah. Ağaç yuva kurmaya da işaret. Bunu da söyleyelim. Şey vardır ya, aşağıda biri inmiş siz binmişsiniz bir yere. Hani indir bindir dünyası derler ya. E zaman senin zamanın artık. Sen, senin de konuşacağın zamanlar gelmiş demek. Senin de söz hakkı sahibi, yani söz e, alacağın, bir konuda hak sahibi olacağın zamanlar gelmiş. İçini böyle kemiren bir şey varsa, bak karanlık çıktı. Bir şeyin olumsuz tarafını mı yaşıyorsun, olumsuz tarafını mı görüyorsun? Artık o olumsuz durumu bitmesine yoralım. Ee, burada küçük bir bak aslan etkisi var. Güçlü gidiyorsun, güçlü. Her ne kadar bu cılız bir aslan olarak çıksa da sen kontrollü kullanmayı seçiyorsun gücünü. Böyle bir şey var. Aslan dediğimiz gibi söz sahibi olmak, güçlü olmak. Hani bir kükreyişle herkesi, her şeyi yıkabilirsin. Bir de bir şeyden dolayı eğer sıkıntı yaşadıysanız, şey yaptıysanız, hani güçsüz hissediyorsanız yavaş yavaş güçlü konuma da geçmek demek burası. Yani her ne kadar böyle gözükse de. Ya tabii şimdi ben ufak meselelerden bahsetmek istemiyorum. Yani önünde lokmalar da var iki tane. Yani ekmek aslanın ağzında derler ya yani. Artık aslanın ağzını da geçti de. Yani iş sıkıntısı mı, iş kaygısı mı, gelecek kaygısı mı yaşıyorsun acaba? Ee, inşallah işinle, kariyerinle ilgili sıfırdan başlayacağın bir enerji gözüküyor. Ya belki iş yeri açmak, belki bir yerde güzel bir işe başlamak da diyebiliriz. Alt tabağımıza bakalım canım. Zaten o sıfır etkisi güzeldi. Bak orta plandaki sıfır etkisi ayı görünümünü aldı. Ayı güç sahibi olmak demek yine.
Saygın bir pozisyonda bir e, iş bulmak demek. Devletten e, haber mi bekliyorsun bir sürecinden, bir yerinden, kurumlardan. Oralarla ilgili böyle güçlü olmak anlamını taşıyor. Yine sen ne, nereye çekersen oraya gidecek bir işin var. Burnu kancalı bir ayı gibi de çıktı. Hani böyle önceden kanca takıp da oynatırlardı ya. Tabii ki o da çok yanlış. Yani şimdi onu şey yapmıyorum da. O tarzda çıktığı için olayın seninle alakalı. Birazcık sen yön vereceksin. Ve burada bir anahtar üç rakamına bağlı. Eski iş yerinden belki haber bekliyorsun. Belki bir ev almak istiyorsun. Onunla ilgili bura çıkmış olabilir. Burada bununla ilgili bir e, görüntünüz gözüküyor. Yine ayı bir erkek evlat sahibi olmak, e, olmaktan da yani olmayı anlatıyor. Belki çocuk sahibi olmak istiyorsun. Yine bak şöyle bakacak olursak bir kaplumbağa, hareket planın değişecek olabilir. Bazı taktiksel projelerin var. Taktik yapıyor olabilirsin. Bazı durumlarda yani stratejik davranmak. Bunlarla alakalı e, güzel süreçler işleyecek olabilir. Kaplumbağanın kuyruğu timsah gibi ama yani kaplumbağada kuyruk olmaz fazla. Bu şekilde timsah. Ticari faaliyetler. Buralardan bol kazançların gelmesi demek. Evet canlarım, her şey tabii ki o güzel gönlünüze göre olsun. Ee, biz buradayız. Yorum yapmaya devam ediyoruz. Ee, siz de yorumlarınızı eksik etmeyin. Enerjinizi yollayın bol bol. Nereden seyrediyorsun? Ee, yaz. Bir kalp de olsa bırak canım benim. Abone ol, beğeni yap. Katıl butonuyla da üye olabiliyorsunuz. Görüşürüz diyelim. Hoşça kalın.